Evet. Başla. Burayı yapacaktık değil mi biz bu bölümde? Nerede lan o? Heh. Burayı yaptıracaktık. Yaptıralım. Paramızı alalım önce. <coughs> Dayı sen ne yapıyorsun burada? Oğlum neredeydi lan bizim? Ha, şu taraftaydı. Çalışma masasıydı bilmem neydi. Şunu şuraya koysak ne alabilir? Demir alabiliyoruz. Gerek yok o zaman. Şunu şuraya at. Şunu şuraya at. Şunu ver, taşı ver. Bunları hep buraya koyalım. Bu deri ne yapıyor burada ya? Deriyi de at. Tamam. Şimdi çalışın lan hepiniz. Hadi bakalım başla. Ne isteyeceğim burası için? 234 tane kaldırım taşı istiyorsun ha. 198 tane odun, 24 cam, 2 kömür, 52 tane de taş. Aynen bak taş burası için lazımmış. Kırık taşımız var zaten. Bu adama odun lazım. Şuradaki ağaçların büyümesi lazım. Dayı sen toplamıyorsun mu odun ya? Bu ne ama? Bir bir mi topluyorsun dayı sen? Aynı yere ekiyorsun değil mi lan bir daha? Tamam. Şimdi burası başladı. Vallahi çok büyük sıkıntı çıkaracak bizim için de. Şuradan tahta balta yok mu lan bize hiç? Yani ne tahta baltası artık ya, demir. Nerede benim? Şu muydu demir? Bu arada şundan yapınca oluyor mu acaba? Şunun bir tanesini zaten çevirsek bir sürü çubuk olacak. Şimdi bunu kullanabiliyoruz mu? O önemli. Gene bir demir balta yapalım. Adama veririz olmazsa. Tohum at. İnşallah oluyordur. Olmuyormuş. Kötü oldu. Boşuna gitti o şey. Onunla biz şunu ver. Şunun yerine ver. Bu buradaydı. Bu da buradadır. Buraya koy, buraya koy abi. Tamam, şurada da çıkar. Bir tane de buraya koyalım. Bizim evimiz de yok ki amanım evimiz diyorsun. Dibinde çıksın. Pişmiş bir şey yok mu ya? 17 tane taş daha geliyor. Güzel. Taşlar nerede? Heh.
Bunu sana versek kullanıyor mu dayı sen bunu ya? Ne istiyorsun? Balta mı? Yok. İstese alırdı direkt. Ne istiyorsun dayı sen? Ha, odunlar çıksın istiyor oğlum adam. Sen öl. Burada bak çıkmış bir tane. Buralar sen şey yapmıyor mu? Toplamıyor mu? Toplamıyorsan sana daha yakına kuralım o zaman biz. Sana bir tane şuraya, bir tane şuraya koyuyorum. Başka şura koy. Yok mu lan başka? Oğlum bu burada çıkar mı lan? Bence çıkmaz ya. Ver onu. Onu da şunun arkasına bir yere koyalım. Tamam hadi dayı çalış bakalım. Aha şurada da şey var. Hemen oraya gidelim. Koş bakalım. Koş. Bura ne lan böyle? Denişik. Bu niye hala bende duruyor acaba şu tahta? Kazma. Neyse şurada level kasmaya geldik biz gene. Şuradan tabii bir odun modun da keselim, elma çıksın. Şunu at. Şunları da at. Şunu da at abi. At var lan. Kapıda at karşılıyor bizi. Evet. İskelet çıktı. Hiç sevmem. Ya iskelet ya. Ben seni hiç sevmiyorum oğlum ya. Şunu şuraya bir koy bakayım. İskelet buymuş. Ver, tohum istemiyorum. Böyle dursun burası. Şunu ver. Burada da iskelet çok çıkıyor galiba ya. Oğlum her yerden bir şey atıyor ya bana da. Şunu kır. Ulan iki yerde iskeletmiş ya burada da. Şunu da koy. Evet. Yün, kömür ver. Sen de gel lan. Siz birbirinizle mi savaşıyorsunuz? Sen gel hemen. Seni hemen bir öldürelim.
Ha bu ışıksız ortamı sevmiyorum ya. Öldünüz mü hepiniz? Tamam öldünüz. Sen nesin örümcek, sen zombi. Hop ver abi ekmek ekmek. Tüye gerek yok herhalde ya. Tüy lazım mıydı acaba? Neyse lazım olursa alırız ya bir şekilde. Sen nereden geldin lan gene? Bak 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 burada herhalde iki tane çıkıyor. Yok bir taneymiş. O da şu. O da aşağı öldü. Aşağı düşüp öldü. Ney lan bu? Ana. Bir durun la, bir karnımızı doyuralım la. Bak tek yedi bir de aşağı düşmüş geri gelmiş buraya. Kim var burada? İskelet. Kapat. Ne var? Hiçbir şey yok. Şunu alalım. Belki bir şey yaparız. Ver. Burada tehlikeli bir şey yok. Ver. Bunlar lazım oluyor bazen. Aynı anda mı doğdunuz ya? Diğer tarafta mı örümcek? Aynen. Hop. Ne yapıyorsunuz? İskelet yok değil mi lan? Ver ver ver. Allah bir yerden iskelet var. Aşağı git. Burada çık çık bitmiyor mu ya? Ya oğlum sen bir de aşağıdan geri mi geldin ya? Oh gene bir sürü şey topladık. Ver. Tamam siz durun burada herhalde son değil mi? Aynen. Bunu nasıl alıyorduk ya buradan? Bunun hilesi vardı bir tane. Dur dayı. Ya bir durun be oğlum ya. Aynen buradan böyle alıyorduk. Kızıltaş'a ihtiyaç yoktur diye düşünüyorum. Ver ver ver, her şey önemli ver. İki tane daha level basalım yeter.
Öyle oğlum. Burada bir şey unutmadık. Oo, çapa unutmuşuz bak, iyi ki baktık ha. Öyle oğlum. Ölün oğlum. 3 tane var ha. 4 tane mi oldu lan? Oğlum ne lan bu böyle? Bak bak bak, bir tane daha geliyor. Dur oğlum bir. Koş ya. Ya oğlum. İn aşağı. Ya durun bir be. Buradan atlasam ölür müyüm? Ölürüm. Şunu şurayı bir aç. Şunu at. Şunu at. Taş basamağı da at. İşimize yarayacak ama. Tam buradan da ölmem herhalde değil mi lan artık? Nerede abi bizim ev? Köy. Aynen. Hoş, akşam oldu gene. <clears throat> Koş bakalım. Şuna bir tek atalım giderken. Şunlar çok önemli olacak diye hatırlıyorum. Alamadık mı lan diğerini? Lan balıkmış bu ya. 4 tane mi aldık? Aynen. Eve kadar koşsak yeter şu an. Koşabilsek en azından. Geldik evimize. Dışarıda köpekler de avlıyor. <clears throat> Evet. Oğlum bunlar ne lan? Neysiniz lan siz? Bak bak bak, bir tane de orada var bak. Tamam yat. Yat, zaten koşamamaya başladık. Hemen şunu şuraya at. Buradan taşları al. Taşları şuraya koyuyorduk. Koy abi. Ver. Al lan bak, bizim ağaç da çıkmış. Yapamadın mı lan hala? Aç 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 aç. Beni de al içeri. Al bunu. Sana başka ne lazım? Sen kömür istiyordun. Al lan kömürü de. <clears throat> Kemik tozlarını kullanmayacağım ya. Şunları koyalım.
Sen git, sen git, sen git. Senin yarını alalım. Seni adama verelim. Merdivenleri falan var. Seni adama vereceğiz. Bunları al. Şuraya koyalım. Güzeliz. Çok iyiyiz. Şunu şuraya koy. Bunu da at oraya. Elmaları ver. Yeriz. Başka ağaçlar falan iyi toplamışız ha. Bu çöp herhalde ya. Ver abi. Bu da çöp. Başka burada çöp olacak. Şunu ver. Sen dur. Tamam. Yak. At. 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 Tüy de at ya şunları. Tamam, yemeğimiz de geldi. Vay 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 vay. Oğlum koşamıyoruz ya. Acilen yemek sıkıntısını çözmemiz lazım. Bu herhalde 3 ayda yapacak burayı. Hızlı çalış lan az. Bu ne lan? Bu ne? Oğlum ne olmuş lan buna? Oğlum bütün bloklar var gibi lan bunda. Tavuk ne yapıyorsun sen? Hadi abi hadi. Şurayı biz bir kıralım. Dur dur dayı sen onu toplama ya. Onu ben toplayacağım. Bak gittim normal şey ekti oraya bak. Bak salağa ya. Oğlum buraya ne oldu? Dayı versene oğlum ya. Neyse kassın orayı şey yapsın. Şu odun gene bize uzun bir süre yeter gibi. Elmalarımızı alalım. Buna şunu ve şunu atalım. Hatta şunu da atalım. Şeker kamışı ihtiyacı olacak. Şunları ekelim o zaman biz. Sen şuraya git.
Şöyle boylu boyunca yapacağız ya. Şöyle kıralım belki. Çıkmaz mıkmaz. Hem bunları da daha pişireceğiz ya. Tamam böyle yeterli ya. Şunu da 30 yapalım bari biz. Köpeğe bak geldi canlı Camı ver. <clears throat> Camları alalım. Bu ne lan kedi? Evet, bu ağaçlarımız çıkmaya devam ediyor.
Ver abi ağaçlarımızı. Geri de ekelim. Bunlar çıkmaya devam ettiği sürece de sıkıntı olmayacak. Burada etimiz pişmiş. Şu bölümde de şunu bir yapaydı, şu iyi olacaktı ya. Evin içinde falan çimen var ya. Taşın üstünde. Dayı çalışmıyor musun sen hala ya? Hadi. 100 odun bir kömür. 21 kaldırım taşı. 6 cam 3 taş. Verdik ya lan her şeyi sana. Ne çaldın lan gene? Bu ne? Tavşan mı? Ölsün. Bak bak bak. Bunları ben mi toplamadım lan? Ben toplamamışım herhalde. Hemen gidelim odun olarak verelim. Al dayı. Al şunu da, camdan taş. Her şey var gibi ya. Hadi oğlum yap artık şurayı lan. Ya siz ne yapıyorsunuz burada ya?
I get to build it again?
Bak seni öldüreceğim diye zehirlendim. Vatoz mu bu? Ne bu ya? Ver abi balığı ver. Ver şuna level bas. Tamam. Burada ne oluyor? Camlarımız oluyor. Camı buraya koy. Ya da ben dur. Sadece bunların işine yarayacak bir sandık şeyi yapayım ya. Şöyle. Şunları da çevirelim. Şimdi bu bilmem ne bilmem ne. İşte burası sadece bunların işine yarayacak şeyleri koyayım ya ben. Şimdi ne yarar abi sizin işinize başka burada? Muhtemelen burada yarayacak bir şey yok değil mi? Burada da yok. Tamam. Buraya camdı işte odundu bilmem ne koyacağız. Bu ne? Yavru geyik mi? Şuna bak ya, yemin ediyorum sefillik içinde yaşıyoruz ya. Ama belediye binasını yaptık. Milletin hala evi yok. Bir kişinin evi var. Değil mi? Bir kişinin mi var? Değil mi? Diğerini yaptırmamışız daha. Şuna da tıklayalım da. Orayı bitirip. Bir dakika bir dakika. Bu ne kardeşim burada? Oğlum halk zengin ya. Vergiyi keşfettik şu an, evet. Bu vergi işte. O içeriden topladığımız değil abi. Bu vergi. Ya şunlar ya, neler varmış burada ya. Boşuna geziyoruz etrafta, bir şey almaya çalışıyoruz.
Güzel güzel. Dayı sen ne yaptın? Güzel de buralar ek ama bunları dayı ya. Ek ki daha çok çıkar çıksın. Şuraya koyalım. Bak dayı buraya da ektim. Güzel abi. Adam çalışıyor. Canı full. Mutlu musun? Çok da mutlu. Sen ne yapıyorsun? Mutlu musun? Bu normal mutlu. Çok değil. Zaten kamburu mamburu çıkmış bunun ya. Çok çalışmaktan. Şurayı da kıralım. Evet. Başka? Ne yapacağız? O ne lan? Yukarıda bir şey uçuyor zannettim. Dayı sen hala çalışıyor mu? Çalışıyor adam. Onda sıkıntı yok. Para bile vermiyoruz adama ama. Böyle çalışıyor. Buradaki ağaçları sonra keseriz artık. Gel bakalım neler toplamışsın sen. İhtiyacın var mı meşaleye falan? 4 tane meşalen kalmış. Dayı alsana onları ya. Alıyor mu lan? Atayım mı? Almadı. Muhtemelen almıyor. Veya biz atamadık. İkisi de olabilir. Şuraya gidelim. Ne yapacaktık biz? Evet, kömürlerimizi. Bunu da buraya koy. Ters koydu değil mi? Otomatik basınca. Gel abi tavuklar gelsin. Oo, çok güzel. Burada hiç büyüyen yok mu lan? Bak bak bak. Very happy diyor. Hiçbir işe yaramıyorsun ki sen. Tabi very happy olursun. Gel buraya. Geber. Oh, balını da aldım. Bir tane daha geliyor. Abi çalışsanıza bir şey yapsanıza ya. Bunlar çalışmıyor muydu ya? Ne var burada? Ver abi şunlara baksana. Balık toplamış hep bunlar. Bu ne? Kedi. Kedilere vurmayacağım. Bu ne lan? Tüy mü? Tüy var. Tüyü verelim buraya. Bir işe yaradık zannetsinler. Burada da başka ev yok herhalde. Ver şu tavuğu ver. Ver domuzu ver. Pişmiş geldi hem de. Tadından yenmez artık. Şurada ha, bu bizim orman değil. Dayı sen ne yapıyorsun? 12 can 61 tane odun istiyorsun. Bir tane kömür istiyorsun hala. Sabahtan beri aynı şeyleri isteyip duruyorsun. Elma yiyelim bitsin. Şu da çıkmadı Allah. Kırdık ya yanlışlıkla. Çıkacağı varsa da çıkmayacak artık. Bari şuraları ayarlayalım. Sen gel sen git. Sen gel sen git. Aynen camı da şuraya koy. Başka pişmemiş şunu ver. Şunları ver abi. Ha şöyle ya, yemek sıkıntısını çözdük.
Ya bu bölümde bu kadar olsun artık. Bura bitti. İçine bir bakalım. Bunlar büyümüş mü? Birkaç tanesi büyümüş. Şuraya bir tane şunu koyalım. İçeride şunu koyalım falan. 5 kişi, 8 kişi var. Ha, 8 kişilik ama 5 kişi var değil mi? Aynen. Biz kadınları öldürdüğümüz için nüfus patlayamıyor şu an herhalde.
I serve with pleasure.
Ablacım dur, bir şey konuşuyoruz ya. Bu muydu lan o konuşan? Gel buraya.
I serve with pleasure.
Ne konuşuyorsun abla sen? Ha şöyle geber ya. Tamam bu kadar olsun abi bu da. Bu da niye gitmiyor ama. Şş, hadi hadi çalış çalış.